Merhaba, ben Selçuk Saygısever. İş Sağlığı Güvenliği Müdürlüğü'nde iş güvenliği uzmanı olarak çalışmaktayım. İş sağlığı ve güvenliğinde temel prensiplerden birisi riskin ortaya çıkmasını önlemektir. Ve bu büyük bir dikkat ve özen gerektirir. Bunun için tüm işlerimizi doğru zamanda doğru şekilde yapmalı ve güvenli bir çalışma ortamı oluşturmalıyız. Teknolojinin gelişmesi iş sağlığı ve güvenliği alanında önemli fırsatlar sunmaktadır. Artık iş yerleri çalışma ortamını, içindeki tüm ekipmanları ve çalışanların konumlarına kadar izleyebilir, tehlikeli bir durum ortaya çıkmasını önleyecek tedbirler alabilecekleri gibi tehlikenin ortaya çıkması halinde hem iş yerlerini hem de çalışanlarını zarar görmekten kurtarabilirler. Örneğin çalışanların maruz kaldığı zararlı maddelerin seviyesini ölçebilir ve önleyebilirler. Teknoloji sunduğu avantajlarla birlikte daha önce gündemimizde olmayan yeni sorunlar da getirmiştir. Bunlara bir göz atalım. Yapay zeka ve otomasyon teknolojileriyle çalışanların yerine makinelere veya yazılımlara devredilen işler, çalışanların fiziksel veya psikolojik sağlıklarını olumsuz etkilemiştir. Aynı şekilde sanal gerçeklik teknolojisiyle çalışanların gerçek dünya ile sanal dünya arasındaki farkı algılayamama, zaman kavramının kaybolması gibi yeni sorunlar ortaya çıkmıştır. İş ortamlarının her geçen gün bilişim teknolojilerine gittikçe daha bağımlı olmasıyla çalışanların çalışma esnasında yaptığı toplam hareketler ve iş istasyonundan doğal ayrılma sayısını azaltmıştır. Tekrarlayan iş, yetersiz dinlenme araları, ergonomik olmayan çalışma koşulları kaslarda çeşitli hastalıklara yol açmaktadır. Yapılan bir araştırmaya göre ülkemizde standart klavye kullanan kişilerin yüzde otuzunda karpal tünel sendromu görülmektedir. Yine aynı araştırmaya göre tıbbi tavsiyelere uyulmakta ancak ergonomik tedbirler yeterince bilinmemekte ve uygulanmamaktadır. Bilişim teknolojinin getirdiği imkanları kullanarak esnek olarak yeniden düzenlenen çalışma ortamı ve saatlerin yarattığı stres de bir diğer sorundur. Buna göre çalışanın bizzat kendisi tarafından iş planı ve zamanlaması yapılmadıkça esnek çalışma başarıya ulaşmamakta ve beraberinde stres ve aile yaşamına işin müdahalesi söz konusu olmaktadır. Çalışma saatlerinin belirsizleşmesi ve uzaması ise çalışanın zihinsel ve fiziksel sağlığı üzerinde olumsuz etkiler yaratmaktadır. Bilişim teknolojilerinin olumsuz yönünü ortaya çıkaran diğer bir durumu sizlerle paylaşmak isterim. Kanada'da yapılan araştırmaya göre iki bin yılından iki bin on beş yılına kadar geçen sürede insanların dikkat süresi üçte bir düşerek on iki saniyeden sekiz saniyeye gerilemiş. Bu süre bir Japon balığının dikkat süresinden bile daha düşük. Önleyici teknolojilerin gelişmesine rağmen dikkatsizlik kaynaklı kazaların sayısında azalma görülmemesi yeni çağın bir kısır döngüsü. Peki çocuklar için durum nedir? Bir yetişkinin teknolojiyi zararlı yönde kullanmasına bilinçsizlik diyebileceğimiz gibi tercih de diyebiliriz.
Fakat çocuklar için tercih diyemeyiz. Çünkü çocuklar teknolojik ürünleri zararlı yönde kullanırken kendilerine verdikleri zararın bilincinde değillerdir. Teknolojinin hızlı gelişmesinin olumsuz etkileri olduğu gibi iyi yönetildiğinde, doğru şekilde kullanıldığında eşsiz faydaları bulunmaktadır. Biraz da teknolojinin bize sağladığı faydalara bakalım. Doğrudan fayda gösteren önleyici teknik donanımlar, kontrol sistemleriyle iş kazalarını engellemek mümkün. Bu uygulamalar akıllı baretler, yorgunluk monitörleri, yapay zeka destekli video kameralarla ortam gözetimi, hassas sıcaklık kontrollü giysiler, sensörlü giysiler, ileri teknoloji koruyucu ekipmanlar ki bunlar operatörün veya operatörün vücudunun bir kısmının tehlikeli bölgeye yaklaştığını tespit ettiğinde makinenin tehlikeli hareketini durdurarak çalışırlar. Örneğin parmak kesmeyen daire testere. Normalde bu makine iki dakikada durmaktadır. Bu sistemde bir canlı temasında iki mikrosaniye içerisinde testerenin durması sağlanır. Bu teknoloji eski makinelere de uygulanabilmektedir. Ayrıca bu teknolojiler robotlar ve insanların birlikte çalıştığı üretim bantlarında da çok işe yaramaktadır. Biraz da uzaktan eğitimin getirdiği kazanımlara bakalım. Çalışanların herhangi bir yerden eğitimlere erişebilmelerini sağlar. Bu da eğitime katılımı kolaylaştırır. Çalışanların eğitim programlarını kişiselleştirmelerine ve öğrenmelerini hızlandırmalarına olanak tanır. Çalışanların öğrenme kayıtlarını takip etmelerine ve geri dönüp tekrar incelemelerine imkan sağlar. Son olarak teknoloji, iş yerlerinin iş sağlığı ve güvenliği konusunda daha bilinçli kararlar almasına olanak tanır. Bu veri inceleme yöntemleri, iş yerlerinin iş sağlığı ve güvenliği açısından oluşan riskleri ve aksaklıkları analiz etmelerini sağlar. Bu sayede iş yerleri olası riskleri önleyebilir veya azaltabilir. Ayrıca çalışanlar da teknolojik gelişmeler sayesinde daha bilinçli ve donanımlı hale gelirler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Teknolojiyle iç içe mutlu ve sağlıklı bir yaşam dileğiyle.